TikTok, YouTube, Instagram, Ezgizem'le kışkırtma. Eğlence ve komedi burada. Gel o da bizden biri. Yakari.
Uhu. Peki Ezgizem nerede Yalçın Bey?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel karıcımla beraber Miami yolculuğumuz şu andan itibaren başlamıştır.
Evet.
Ve yolculuk vlogumuz yeni havaalanındayız.
Neredeyiz? Neredeyiz? İstanbul Yeni Havaalanı'ndayız arkadaşlar. Şöyle size etrafı bir göstereyim. Ay şey çekiyorum bu arada. Geniş çekiyorum arkadaşlar. İlk defa Yakari'nin geniş video tecrübesi olacak bu video.
Videomuza başlamadan önce güzel güzel like atıp ve abone de olursanız buna seviniriz ve mutlu oluruz. Bebeğimiz doğmadan önce eşimi de mutlu edin.
Yorum da istiyoruz lütfen.
Evet, yorumlarda. Arkadaşlar bugün yolculuğumuzda, yani bebeğimizi Amerika'da doğurmanın yolculuğundaki verilen heyecan, mutluluk, bunlarla ilgili neler yaşayacağız, neler göreceğiz.
Yani ilk defa gidiyormuşuz gibi neredeyse <laughs> Amerika'ya.
Ama tabii bu...
Arkadaşlar bu arada gerçekten biraz hüzünlüyüm. Yani dokunsalar ağlayacak moddayım. Güldüğüme bakmayın. Çünkü aynı anda da heyecanlıyım. İkisi aynı anda bu şey gibi, hani evlenmek gibi. Evlenirken ailene veda edip kocana hello diyorsun ya. Birine hi birine bye. Şu an buraya veda ediyorum. Köpeklerim, babam, arabam, sizler. Herkes buradayken buraya bırakıp gitmek beni çok duygulandırıyor. Ama tabii ki oraya gitmek de tatil olduğu için heyecanlıyım. Eğer daha kısa olsaydı üzülmezdim ama 3 ay gideceğim için biraz buruğum yani. Şöyle dokunsalar alacağım bak, dokun.
Yok, ağlatamam şu an seni. Dur dur, ağlama, sakin ol.
Tamam o zaman 3, 2, 1 demiyorum artık. Muhtemelen beğenmişsinizdir videoyu. Beni üzmezsiniz, kırmazsınız. Hepinizi seviyorum. O zaman videoya başlıyoruz.
Ne kendi videomuş gibi olaya şey aldın ya.
Bir şey söyleyeceğim. Kolum koptu ya. Biraz da sen tutar mısın şunu?
Ver bana. Evet, şöyle aldık.
O zaman evet, şimdi ne yapıyoruz? Şeyimize, kontörümüze gidip biletlerimizi alacağız. Hemen geçelim onu.
Hadi bay bay. Arkadaşlar her Amerika yolculuğumuzda bir problem çıkıyor. Bugün yine çıktı değil mi?
Tamam da biz bu sırada geç kalacağız. Birine söylemem lazım.
Ben gerek gideyim içeride birine söyleyeyim.
İçerisi yok yalnız.
Ne kadarımız kaldı? Ha?
İçerisi yok. Mecbur gideceğim burada.
Ne kadar kaldı? Saat 1. Biz 2:05 gece gideceğiz. Gel.
Ha gayret. İlerliyor. İlerliyor, az kaldı. Ha gayret.
Amerika'da olsa patlamıştık biliyor musun?
Evet.
Ama burası hızlı ilerleyen. Şurada bir kere şurayı doya doya gezelim ya. Şurada hiç gezemiyoruz ağız tadıyla ya.
Evet, duty free'de değil mi? Duty free. Ya alışveriş yapmak istiyorum. Hiçbir zaman burada bir şey alamıyorum. Hep Yalçın yüzünden bir şeylerle uğraştırıyor beni. <laughs> Bugün gene bir şeylerle uğraştı. Ter içinde kaldım. Bakar mısınız? Kapkalın giyindim ben ya.
Ben de aynı.
Çocuk gibi oldum.
Yoksa bu bir bahane mi para harcamamı?
Vallahi ben buradan kime selam söyleyeceğimi bilirim. İstersen söyleyeyim.
<laughs>
Tamam gel Miray. Dur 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 bir dakika şaşırma.
Gel bebeğim.
Biniş kartını zorlamadı.
Neden?
Birine seslen. Olmuyor diyor.
Ha, şurayı mı gösterdi?
Hayır, şuraya. Şey pardon. Bizim kartlar okumuyor.
Daha önce kullanılmıştır diye.
Ha, açıldı tamam burada.
Doğru mu geldik?
Evet. Beni bekle. Pardon.
Evet arkadaşlar, gene geç kaldık. Hızlı hızlı yürüyoruz.
İnşallah uçağı kaçırmayız yalçın.
Ama daha last call çağrısı yapmadı. En az 12 dakikalık bir yürüyüşümüz var dostlar.
Boarding diyor. 15.
3 dakika geçmiştir artık.
Altıma da işeyeceğim ya.
<laughs>
Duty Free'den gene bir şey alamadım. İnsanlar orada sigara, çikolata falan almak istiyordu.
Yapma be. Önce bu uçağı kaçırmaya gidelim de. A nerede? A ileride değil daha.
A dediğin en başta olan. Niye D, C, B, A diye gidiyor burada anlamadım.
Evet doğru, enteresan.
Ayağım ağrıdı.
Eyvallah. Arkadaşlar Ezgi hamile diye arabaya bindirdik. Biz de gidiyoruz. Çok şükür buraya da yetişebildik. Ulan her sene bir sıkıntıdayız ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Yardımcı olabilirim yeriniz için.
Merhaba.
Numaralar.
11A mıydı?
11A galiba burası.
11A. Buyurun bu taraftan ilk koridoru iyi uçuşlar. Hoş geldiniz.
Bak doyunca bak.
<laughs> Burası.
Burası.
Arkadaşlar bebeğimin tansiyonu düştü. Ya biz peki burada neden hep aynı sorunu yaşıyoruz ya?
Senin yüzünden. Çekil ya. Arar mısın Mehmet abiye?
Acayip susadım biliyor musun?
İki kelime laf vereceğim Mehmet abiye.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Ben diyeceğim.
Şu an var ya, suyu içtim, inanılmaz rahatladım. Acımdan öldüm ya.
Ben de. Dur ben de siperliğimi takayım.
Abi her sene bir problemle yaşayarak şu uçağa bir normal binemedik ya.
Bu sefer senin problemin oldu değil mi?
It's not my problem, it's your problem.
Senin.
O ne bebeğim?
Siperlik.
Siperliksiz uçmazsın değil mi?
Asla.
Hostes arkadaş sağ olsun, acımızdan ölerek dedik. Kahvaltısız geldik dedik.
Yalan söyleme, beni kullandın.
Ne dedim?
Eşim hamile, tansiyonu düşüyor açlıktan dedi. Onlar da ona da getirdi.
Ama gerçekten benim tansiyonum düştü ya bugün. Ne yapayım?
Benim düştü. Senin nerede düştü ya?
Şimdi su istedik.
Terlemedin mi? Çıkar şunu.
Şimdi su istedik.
Çocuk gibi leş gibi kokacaksın.
Sandviç yedik, şimdi bir daha susadık. Utanırım bir şey istemeye.
O zaman sen de bir şerbetli su isteyecektin.
Suyu da sen iste o zaman.
Ben hostesin yüzüne bakmadım. Sen baktıysan eğer istemediğin bir hostes varsa iste.
Safe disembarkation is carried out by following the social distance rule and forming a line based on seat number.
Arkadaşlar daha kalkmadan uçak.
You can always visit the Turkish Airlines website for more details.
Herkes uyumaya başladı.
Arkadaşlar Yakari vlogger olmadığı için hep unutuyor. Ben bakayım gene kamerayı açtım.
Üstüme döktüm.
Yemin et.
Evet, yemeklerimiz geldi.
Tanıtmak istiyorum.
İki çeşit yemeğimiz geldi.
Köfte ya da makarna dedi. Yalçın köfte seçti. Ben makarna seçtim. Açar mısın bebeğim şunu? Makarnamı göstereyim. Ha. Patlıcanlı penne. Tereyağım var. Sıcak ekmeğim var. Humus. Bu tatlı. Salatam, suyum, kolam, ekmeğim. Yalçın'da da aynı şeyler, sadece köfte var.
Ben tabi burada karbonhidrat tarzında.
Kız o avokado mu?
Hayır.
Ne?
Patlıcan.
Afiyet olsun bebeğime.
Hayır bu şey. Ne? Kabak mı olur?
Kabak. <laughs> El ayaklarına. Afiyet olsun bebeğim.
Sağ olun benim sana da aşkım. Ya Rabbim.
Yemeklerimiz bitti. Bakar mısınız? Humus çok güzel ama yiyemedim ya. Midemde yer kalmadı. Tatlı da kahveli hoşuma gitmedi. Diğer ama her şeyi bitirdim. Hatta Yalçın'ın yağıyla ekmeğini de yedim. Bakar mısınız?
Tatlıyı ben de yemiyorum tatlıyı.
Karnımı göstereceğim şimdi size.
Oha.
Karnım nasıl şişti. <laughs> Sen öne bak, arkaya al.
Nereye?
Yürüyeceğiz. Bacaklarımız açılsın.
Evet. O Ezgi tuvalet sırası var.
Arkaya doğru çek, yürüyeceğiz.
Arkaya kadar devam et. Yavaş yürü yavaş.
Bir şey diyeceğim, İnsanlar ayağa kalkıp yürüyor.
Düşersen düşersen.
Tuvalet sırası olmayabilir.
Aha geldik sucuya takıldık eğim.
Yanlışlıkla denk geldim. Başka. <laughs> Çocuk da gelir orada.
Arkadaşlar burada Ezgi katlandı. Biraz karnına sancı girdi. Göstereyim size şöyle. Koltukta rahat edemedi. Onun için bebeğim aşağı indi. Kurban olurum ona. Oo bebeğim benim. Evet bebeğim biraz acıktı dedim, gideyim ona sütlü bir kahve ve kekini alayım geleyim.
O kadar çok. Üçüncü mü? Bu benim dördüncü mü?
Normalde bu kadar yemezsin ha tatlı.
Canım sıkılıyor.
Kurban olurum sana. Oğlum iyi besle. Evet arkadaşlar yemeğimiz geldi. Hemen Ezgi zamanıma bir bakalım. Bebeğim neler istedi. Aa yemeklerimiz aynı bu sefer.
Neler istedim mi? Hepsi aynı. Ha önce şey vardı.
Şurada bir...
Köfte mi makarna mıydı? Şimdi herkese tavuk.
Evet şu an seçenek yok. Direkt tek tek seçenek. Tavuk sote mi?
Ama ben tavuk yemiyorum. Onu Yalçın'a hediye edeceğim.
Oo kurban olurum bebeğime.
Çünkü o da bana tereyağını hediye etti arkadaşlar. Sıcak ekmeğe tereyağı sürüyorum şu an. Tek hedefim bu. Bak şu. Bak şimdi bak.
Evet bir adet tereyağımız var. Tavuk yemeğimiz var. Pilavımız var. Salatamız var.
Görüyor musun bak.
Oo. Afiyet bal şeker olsun bebeğime.
Şu manzaraya bakar mısın?
Allah Allah. Renklere bak. Bak güneş nasıl vuruyor uçağa.
Artık iniyoruz.
Sonunda iniyoruz ya.
15 dakika.
15 dakika mı veriyor?
Evet. Evet Ezgizem Hanım. Birazdan Miami topraklarına giriş yapıyoruz.
Beşinci girdiğimiz mi?
Artık şu an oradayız değil mi?
Geldik işte.
<laughs> Yani insanoğlu kuş misali 10 saat önce İstanbul'daydık.
13 saat.
Şu an bize bakar mısın? 13 saat, 11 saat 50 dakika.
12 saat.
Şu geldiğimiz duruma bakar mısın? Gençleştik resmen.
Bu kadar mı fark eder? Ama ayaklarım o kadar şişti ki arkadaşlar.
<laughs> Çabuk ol da hemen pasaporta sıra gelmeden girek. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Niye böyle çabuk? Hemen kapının ağzındayız, gördün mü? Önceden çok yürüyürdük. 4 valiz alacağız burada.
Evet.
Abi de onun taşıması var ya.
Niye gelirken taşıdın? Artist mi oldun başımızda da? 4 valiz, 2 sen 2 ben taşıyacak işte.
Artık Miami'ye in.
Yerimizi kaptırdın artık Yakari.
İyi taşıyorsun he. Hamile halinle he.
Bu kolaydı. O yüzden abi 7 dolar verdim bu arabaya.
Ya bir de çantayı aldı.
Arabaya 7 dolar verdim. Başladık arkadaşlar dolar fiyatlarını söylemeye.
Data free bulurum diye. Bulamadın mı?
Bulamadım ya.
Kıyamam bebeğime ya.
İçeride bir tane ama bir şey söyleyeceğim. Enteresan ya. Alışveriş yapacak hiçbir yer yoktu.
Burada mı peki? He bak yazıyor. Aşağıya tut. Sen tut, sen tut.
Aşağı git, tam ona gidelim. Bırak ben aldım, manyak mısın?
Ha dur. Devam et. Devam et.
Sorry. Yalçın bas bir şeye, nereye gidiyor? Basan yoksa bire bas. Tamam sakin ol. Ne panik yaratıyorsun?
Bastık bir.
Ayna da yok burada kız.
Görüyor musun bir olduğunu?
Evet, taksi yazıyor.
Ama 3.
Bebeğim taksi bir de. Ne arıyorsun?
Sakin ol. Şimdi herhalde.
Arkadaşlar herkes indi. Bir tek biz kaldık. Neyi değiştirmişler bebeğim? Sen Miami'ye ilk defa iniyorsun şu an. Ne yapıyorsun? Miami'den bir kere en son Türkiye'ye dönerken Miami'den döndük. Bu havaalanından döndük. Biz Vegas'tan buraya geldiğimizde bu havaalanına gelmedik.
Öyle mi?
Diğerine geldik. Fort Lauderdale mü ne bir şey var ya, uzak olan 1,5 saat.
Ha.
Burası Miami Beach'e 10 dakika işte.
Evet, orada çok gitmiş. Tamam.
Dönüşü yaptığımız yer. Buraya ikinci gelişimiz şu an.
Tamam o zaman okey.
Şu an yakınız yani.
Şimdi kertenkele gördüğümüz havaalanı değil yani.
Taksi çok da tutmayacak. Şurası taksi yeri. Oraya sıraya girmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Hadi gidelim girek.
Hadi o zaman yürü. Hey, taksi yere geldik. Ay.
Rezilliğinden bindik.
Collins Avenue, but I think I have to show you the number.
Bir göster bakalım Ezgi'ciğim.
1051.
Hmm?
The location.
1051
051 Collins. Yeah.
Collins. Oh, okay.
Arabayla sigara kokur ya.
Buranın
Arabayla sigara kokur.
adam değilsen sigara hiçbir şey. Amerika'nın bir özelliği arkadaşlar. Önceki videolarımı izleyenler biliyordur ama ilk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Numara veriyorsun.
Adresleri çok kolay değil mi?
Evet, numara veriyorsun sadece. Direkt o
Abi hastayım ya ben de.
şey demiyorsun, şu mahalle, şu cadde, şu sokak, şu bina falan demiyorsun. Direkt numarası var. Numara veriyorsun, taksi oraya yazıyor konuma. Tık oradasın.
Mükemmel.
Giderken de öyle. Mesela sen bana konum at diyorsun ya, ben numara veriyorum sana sadece.
Gerçekten mükemmel.
Evet.
Gençleştik resmen.
Bu kadar mı fark eder? Yine kredi kartıyla ödeyeceğiz önündeki koltuktan.
Burayı değil mi?
Ha.
Ama artık kredi kartımız var. <laughs> Evet, rezil olurduk ya.
Geçen senelerde yoktu. Evet. Yakari Bey.
Gördün mü? BMW R8.
Güzel mi ışıklar? Nerede? Ha, şu mu?
Hayır, arkada. Mutlu musun Ezgi'cim?
Sen mutlu musun?
Mutlu musun? Mutlu musun? Hatırladın mı o şarkıyı?
Ay oralar ne güzel görünüyor.
Evet ya. Oh seni be. Buradaki enteresan, bütün evler suyun üstünde de bilirsen mi?
Her yer su Miami'de.
Arkadaşlar burada Miami'de her yer su. Yani iki tarafınızda su içerisinde. Burada da sular var. Orada da var.
Her yer su. Zaten gündüz bol bol vlog yapacağım ben onları.
Evet, Ezgi sizler için vlogları kanalında paylaşacak arkadaşlar.
Geldik mi?
Kimse yoktu ama.
Geldik mi? Daha erken de ama.
How much?
$45.
Ya ne haber abi, nasılsın? Ya geldik buraya tanıdık diye patladık burada, baksana resepsiyon. Resepsiyon yok, bir şey yok, kaldık. Arkadaşlar otelimize geldik. Hemen odamıza. Tabii ufak bir organization problemo italiano. Hemen.
Hemen size anlatayım. Aşağıda müzik var diye anlatamadık. Arkadaşlar burada sistem şöyle, resepsiyon yok. Rezervasyon yaptıktan sonra sana oda numaranla kapının kilidinin kodunu gönderiyorlarmış. Bana bir de mail attılar. Dediler ki saat 3'e kadar odanız dolu olacak. 4'e kadar falan. 4'ten önce gelirseniz eğer beklemeniz lazım. Çanta başı 3 dolara, saat başı 3 dolar her çantaya. Bir yere bırakabilirsiniz istiyorsanız. Ben zaten akşam 8'de geleceğim. Odamın 4'te boşalmasında bir sıkıntı yok dedim. Tamam, iyi yolculuklar yazmışlar mesajda. Ama hiç kapı kodu, şifre falan yok. Neyse aşağıda Türk var. Biz zaten bu oteli bilerek geldik. Aşağıdaki Türk abileri bilerek geldik. Hemen sağ olsunlar aradılar. Bu mesela Los Angeles'ta olsa ki oradaki Türkler yardım etmiyor.
Tabii patlamıştık.
Evet, orada olsa yanmıştık çünkü telefonlarımız da kapalı. Kız anlatmayayım mı?
Hadi kapının önünde kaldık, uzatma ya. Öldü.
Kız aradı. <laughs> Bir anlatma.
Kız aradı, telefonu verdi bana, konuştum falan filan, hallettik. Geldik odaya, bu kadar. Allah Allah, ne var?
Evet, çekin şöyle bir odayı gösterelim bize.
Neyini göstereceksin?
Oo.
Gel.
Evet, şöyle.
Aa, banyomuz. Yalçın. Yani oda ucuzluğu ve şunun zenginliği.
Harbiden ha. Çekil.
Kız banyomuz tatlıymış ama bak. Bir şey yok mu oranın? Küçük ama, küçük ama tatlı.
Güzel. Ben ne olacak? Evdeki büyük de ne olur?
Burası günlük 100 dolar falan.
Ne diyorsun ya?
Aha, ikimiz toplam. Ucuz ki, en ucuz burası. 700 küsür dolar ödedik buraya. Ama tax falan hepsi içinde Yalçın.
Okey. Hadi see you. Evet. Geldik, yerleştik.
Yerleşmedik ki. Apar topar kart almaya gidiyoruz şu an apar topar.
İşte kabataslak yerleştik ha.
Pasaportları niye almadık?
Bekar evi yerleşmesi şu an.
Pasaportları niye almadık be yanımıza?
Aldı.
Ha?
Sendeydi ama o benim çantam değil mi?
Oraya koydum ben oraya en son.
Ha.
Başka ne alayım yanıma?
Başka bir şey almaya gerek yok.
1 milyon doları nerede? Onu da alayım.
<laughs>
Ha? 1 milyon dolar nerede?
1 milyon dolarımız olaydı. Şov yapardı Yakari buradayım.
Tamam o zaman hadi çıkalım.
O zaman bebeğim yavaştan güzel odamızı gördük. Miami'yi gösterdik.
Evet.
Artık bundan sonrası senin kanalında.
Bundan sonrası vlog benim kanalda. Yakari vlog yapmıyor biliyorsunuz, ben yapıyorum vlogları.
Güzel kardeşlerim benim. İstanbul'dan çıktık.
İlk defa sorunsuz diyeceğim ama diyemiyorum.
Buraya kadar gene yaşadık.
Yaşadık. İki tane yaşadık. Bir, uçağa geç kalıyorduk. Neden kaldığımızı söyleyeceğim. Bir abimizin yüzünden.
<laughs> Son anda bize bir şeyler...
Adını söylüyor muyuz? Adını söylüyor muyuz?
Evet, Mehman abi.
Ne? Mehman abinin bize verdiği bir görev vardı. O görevi yerine getirmek için birazcık koştuk, terledik ve biliyor musunuz ne yaptık? 100 TL verdim. Şu tekerlekli sandalyeyle götürdükleri şey var ya. Ben ona bindim. Hamile, Yalçın dedi ki eşim hamile dedi. Beni bindirdi adam, onunla götürdü. Yalçın da koşarak gitti. Sonra dedim ne kadar borcum ablacığım, gönlünden ne geçerse. Cüzdanda da 100 liradan başka para yoktu. <laughs> 100 lira verdim Yalçın.
Yakari'nin gönlünden geçmese de.
Uçağı kaçırsaydık daha çok ödeyecektik ama.
<laughs> Evet, doğru.
Sağ olsun bizi sırada bekletmedi, hemen aldı. Öne. Ondan sonra o problem orada bitti ama kanter içinde kaldım. Hala duş almadım. Bu arada leş gibiyim. Burada da işte kapı sıkıntısı.
Güzel kardeşlerim benim. Buraya kadar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bundan sonraki video Ezgi'nin kanalında olacak. Onu da şuraya bir yere bırakıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.